Tam nasıl buradan düz devam edeceğim. Sen bakana kadar devam edeyim.
Yok yok. Devam etmeyeceğiz burada. Geri döneceğiz.
Geri mi döneceğiz? Abi buradan nasıl geri döneyim ben ya?
Çok basit. Tamam o zaman elektron içinden geçelim. Daha eğlenceli olur. Daha çok.
Tamam aynen buradan geri dönmek bir saat sürer abi. Kamyonun manevrası çok kötü.
Tam nasıl gideceğimize bakıyorum da.
Tamam sen bak hadi. <laughs> Sen haritaya bak. <laughs> Doğukan gene yollardayız ya.
Tamam hadi bakalım. İkinci kez başlattım videoyu.
Evet, iyi yapmışsın. Nereye?
Sen de şey yap. Sen. Elektro eğlenceli şimdi video kesilmesin.
Tamam, tamam biliyorum biliyorum başlattım.
Tamam. Bu da oyunun şeyi. Ne oldu?
Bir şey yok.
Ne bileyim bir şey benzin bitiyor.
Yo.
Bu ses ne?
Ne hangi ses?
Zorlanıyor gibi motordan ses geliyor o yüzden. Şeyde duracaksın orada belki benzin bidonu çıkar şimdi şeyde.
Tamam.
Elektronun girişinde bir hangar var ya.
Tamam.
Tamam. Şimdi bu yolu takip et. Yolu takip et oğlum. Şeye çıkma. Dümdüz ilerleyeceksin tamam mı? Ateş falan gelirse sakın şey yapma.
Tamam.
DayZ nakliyat.
<laughs> DayZ.
AST nakliyat AST.
Benzinliğe mi bakacağım?
Yok yok düz devam edeceksin. Haydi ya. Sen şey düz devam et sola dön.
Sola mı dönüyoruz buradan?
Yavaşla sola dön.
Şimdi araba geliyormuş çarpışıyormuşuz.
Şimdi hız kesmeden
Hı.
elektron işlem dümdüz geçiyor.
Ha yol genişledi ya rahatladım vallahi.
Benzin ibresine baksana.
Bir şey anlaşılmıyor çok ya.
Sen
Hangisi sağdaki mi soldaki mi?
hızını devam et, devam et, devam et sen durma sakın. Sen durma.
Tamam dur.
Hızını kaybetme elektrik içinde sakın.
Kaan ne yapıyorsun?
Ne yapayım abi?
Yani oyun bak, oyun şeyi de olabilir. Tamam. İnternetten falan dolayı bir şey olabilir. Ben de sanki fazla sağa gidiyormuşum gibi oluyor da.
He. Araba sağa çekiyor zaten ya.
Evet. Yok sağa demiştim. Sol. Ya şöyle bir iki tane tabanla gezen fakir görsek de dalga geçsek. <laughs> Tamam Kaan yavaşlama. Devam et.
Tamam abi, dönmek için yavaşlamak zorundaydım. Yoksa çarparım yani. Aha zombilermiş.
Boş ver devam. Ez ez. Ezebiliyorsun. <laughs>
Bu da mı zombi? Hadi be.
Evet. Bu ne ya? Hiç fakir yok. Tabanla gezen.
Geberin lan.
Yok karayolunu takip et sen.
ODTÜ kasisleri gibi oldu lan bu.
Allah. Tabelaya çarpma. Devam et devam et. Devam düz devam et. Düz aradan çıkarsın.
Oh. Sağ salim atlattık burayı da.
Tamam. Şimdi bir yerde duracaksın tamam. Silahını çekip beni bekle tamam mı? Aracı koru. Ben şu hangara bakacağım. Dur şimdi.
Burada mı?
Aha. Dur dur dur. Tamam. Ben hemen çıkacağım. Sen de hemen çıkıp silahını eline al.
Tamam.
Motor kapama ama. Direkt çalışmaya hazır ol.
Aa kapandı motor ya.
Hiç önemli değil. Çok hızlı olacağım. Silahını çek. Sesi duyan çok olmuş. Yok varil yok.
Dönüyor muyuz arabaya? He?
Ne? Bir dakika. Ne? Yok dönmeyeceğiz ya. Devam edeceğiz diyor.
Hayır işte onu diyorum yani. Hani gireyim mi arabaya?
Biraz da ben süreyim.
İyi hadi gel.
Tamam. Otur geldim ben. Lan otursana. Hı.
Doğukan.